E ben bedavaya aldım. Arkadaşlar yeni Maserati bedavaya aldım.
Beleş.
Yalan yok. Bastım.
Maserati. Ne alırsınız?
Nerede? Bu ne lan? Lan bunlar ne arkadaşlar, bu ne?
Silah sinsi.
Onun kankileri nerede sizce? Baygın o da.
Baygın değil, patladı adam ama.
Ben burada bekliyorum şu anda.
Hop. Oy.
Uy.
Oha!
Fenaymış bu arada.
Oha! Şu direksiyona acil bakmanız lazım. Ananı avradım. Bak bak kükrüyor bak. Gulu gulu yapıyor. Gulu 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 gulu. Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir günüme tekrardan şaşırmayacaksınız artık, yani alışıl alıştık ya, böyle gece sürprizlerine alıştık. Oyunumuza dostlar gecenin bir yarısı bir anda Maserati geldi.
Ne alırsınız?
Yani bu sloganı vermemiz gerekiyor mu bilmiyorum bu arada Bulut, yani ne, <laughs> ne alırsınız diye direkt inşallah alırız demek istiyorum.
Ne alırsınız siz, verelim abi.
Böyle şey Maserati inşallah alırız. Böyle bir slogan yaparsak daha iyi olur dostlar. yirmi sekiz bin dört yüz U C'ye yükledik.
Ne alırsınız?
Ne olur bilmiyorum. Şimdi bak bir şey soracağım abi size. Bu arada arkadaşlar beş kişiyiz. Baytar abi burada, Mert burada, Hidra burada, Bulut burada. Hepiniz hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Çok hızlı bir şekilde bunu alıp oyunda bakalım diyorum ben.
Bulduk, hoş bulduk.
Ee, çünkü çok bayağı tatlı gözüküyor. Bunlar Uazlar için olanlar. Şimdi ben iki tane almak istiyorum ama bu paraya yeter mi bilmiyorum. Yani sanki yetmez gibi. Sanki bir tanelik paramız var gibi ama ona bakacağız. Eğer ki Uaz olursa sizce, yani bunu <laughs> saymıyorum. Bu ikisinden hangisi güzel sizce?
Turuncu.
Turuncu değil mi?
Şeye benziyor ya bu şey vardı ya,
Bence de turuncu.
Evet, bu çok sade olmuş ya.
Dodge vardı ya.
Bu güzel olmuş harbiden.
Bu şeye benziyor. Alamadığımız Dodge'a benziyor.
Aynen.
Milletin aldığı
Tatlı olmuş. Bu tatlı olmuş.
gerisi falan.
Ee, burada da burada hangisini diyorsunuz?
Of.
Kırmızı ya abi ya.
Ya şimdi siyah
Ben
Kırmızı mı?
kırmızı
beyazı sür ben
Beyaz
çok güzel de
Kırmızıya düştüm valla.
ya beyaz.
bak, beyazı sürdüm, test ettim.
ama
Çok güzel oyun içinde.
Abi beyaz zaten çok şık görünüyor da kırmızı da şimdi bir güzel geldi gözüme ya.
şey var. Ya kırmızı da
Neyse.
Kırmızı daha iyi abi bence.
güzel de ama şimdi şöyle bir şey var.
Ee, sen kırmızıyı al
Ben be
Oyunda aşırı
kardeşim.
ben beyaz...
kırmızı araç var.
Heh. Aşırı kırmızı ağaç var, doğru doğru.
Çok aşırı kırmızı.
Bu daha şık durabilir ya harbiden. E ben zaten bu arada tanıtımında bunu beğenmiştim dostlar, bildiğiniz gibi iki gün önce.
Yani
Ama buna da bir gönlüm kaymadı değil. Neyse bakacağız. Çok lafı uzatmak istemiyorum dostlar. Bugün hızlı bir açılım yapmak istiyorum. üç yüz yetmiş sekiz param var. Acaba şuradan e, şeye gitme taktiğiyle bir şeyler yapılabilir mi? Şuraya gitme taktiğiyle bir şeyler yapılabilir mi acaba diye de
O
kaç para attığına bağlı.
düşünmüyor değilim. Onu, onu bir önden deneriz bence ya.
zor o ya.
Denemez miyiz? üç yüz yetmiş sekiz para boşuna gider yoksa bence.
<laughs> Abi bilemedim ya.
<laughs> Az mı üç yüz yetmiş sekiz para veya yani az mı geldi bilmiyorum.
<laughs>
Az değil mi?
altı bin beş yüz yani.
bin beş yüz araba desek. Neyse bir şeyler yapacağız dostlar. Şöyle hızlıdan bir başlayalım. Şöyle bir hızlanmaya başla diyorum.
O renkli size şaheser değil mi?
En başlarda atmasın kanka.
Aa, oo, oğlum ne yapıyor bu? Aa, o hareketler neydi öyle? <laughs>
<laughs>
O hareketler neydi? Aa, kalbim gitti. Arkadaşlar gelen hiçbir arabada bugüne kadar ben direkt alamadım. Ya da mesela ne bileyim şuradan falan arabaya atmadı. Zaten hiçbir zaman ikiye atmadı. Şu iki x'i görmedim ben. Bak McLaren döneminden bu döneme iki x'i görmedim. Bugün bir sürpriz yaşar mıyız bilmiyorum. Bakalım.
Bugün o gün.
Bugün o gün diyor Hidre, bakalım. Temkinli hızlan diyoruz değil mi direkt? Evet.
Evet.
Yani,
Temkinli hızlan diyelim abi. Bir atladık. Güzel, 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 güzel. Bu seviyelerde bekletse de sorun yok da ileride bekletmesin ya.
Niye böyle gidiyor ya?
ya asıl bu
<chuckles>
Evet abi.
seviyelerde atmaması lazım. Güzel.
Çok heyecanlandırıyor.
Başarısız desin burada değil.
Burada başarısız desin bir şey olmaz, aynen doğru. Bu arada arkadaşlar ben şu şeyde bir denemek istiyorum ama denemeyeyim mi ya? Başlık kaç veriyordur ki? Ulan hep unutuyoruz bunu ya. yüz mü yüz elli mi? yüz veriyorsa az da. Denemeyek ya, boşver boşver.
İstiyorsan dene diyecektim tam.
<laughs>
<chuckles>
Denemenin vakti geçti artık.
Dene, denemeyelim arkadaşlar. Hiç denememize gerek yok.
<chuckles> Dene o zaman.
Allah Allah. Bak hele ya.
Aşırı kötü gidiyor.
yediye kadar tek atsın.
<chuckles>
yedi yok lan.
yediye sekize atsa var ya kafayı yerim.
altıya kadar.
Of.
Bak böyle tek tek atması güzel.
Kanka buradan sonra yapmaması lazım o hareketleri şu an. Yani buradan sonra yaptığı sürece dostlar zor.
Bak altıya kadar tek atsın.
Hmm, buradan altıya mı gitsin diyorsun?
Hayır hayır altıya kadar tek atsın.
Ha.
altıya kadar tekle gitsin. altıdan sonra iki atma şansı kalsın.
Allah Allah. üçte abi ne oldu lan, yok mu bir mucize olup bir
Üç
Buradan
mucize olsun
atması.
sekize.
ve yedi ve sekiz. Ah lan. O abi bir bir gidiyor ya. Böyle bu kadar da olmaz. Hepsinde üçte gidiyor. Hepsinde bir bir gidiyor ya.
Ama şimdi iki şansını aşağıda harcamadı bize öyle düşün.
Burası iki bin beş yüz.
yirmi beş.
Burada artık abi lütfen git git.
<chuckles>
Kanka git. Allah seni ne yapmasın ya.
Zor.
Oğlum nasıl nasıl emiyor U C? Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Araçların hepsi destansı, haberiniz olsun. Yani genelde böyle olmuyordu. Bu aa, bu da var. Buna
Şaheser.
Şaheser.
erişemiyoruz.
<chuckles>
Bu şey o renkli olan.
<chuckles>
Bu renk fışkıran var ya.
Bu çok iyi. Arkadaşlar buna buna önümüzde bunu bakacağız. Bir dahaki aya, aya doğru bakarız buna. Dur bakalım. Onu boş verin şimdi. Önemi yok onun.
Peki bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ee, bir mesaj kutuna baksana bir.
Ne?
Mesaj kutuna.
Bakar mısın?
Ne oldu?
<chuckles>
Bilmem.
Bilmem. Bak bakalım.
<laughs>
Hadi be al.
E ben bedava
Kırmızısını al şimdi.
Al, al. Al sana kırmızı.
Şimdi git kırmızısını al.
Çıkardın sen ama.
E ben bedavaya
<chuckles>
<chuckles>
aldım. Arkadaşlar yeni Maserati'yi bedavaya aldım.
Beleş.
Yalan yok. Bak.
<chuckles>
Bedava. Abi bu, ben bu kıza ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Ha, açalım,
Ben yani bir kişi, birisi durdursun abi.
aç, açalım bitmiştir gidelim.
Bak burada teşekkür seçeneği var. Teşekkür mesajı gönderildi. Ne yazdı acaba? Bayram mesajı gibi bir şey göndermemiştir inşallah.
Teşekkür ediyorum. <chuckles>
Ben hate'e artık arkadaşlar ne demem gerektiğini bilmiyorum. Harbiden beyazı beğenmiştim. Demek ki videoyu izlemiş değil mi? Büyük
Evet.
Büyük ihtimal.
ihtimal videoyu izlemiş.
Beyaz atmış çünkü.
Beraberdik ya.
Harbi mi abi?
<chuckles> Beraberdik.
Ah lan hate. Ya hate'cim yine kardeşim beni çok mahcup ediyorsun ya. Vallahi bak. Sana ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Yapma artık. Bu kızı nasıl durduracağız biz? <laughs> Bu kızı arkadaşlar Hate'i nasıl durduracağız bilmiyorum.
Vurmuyor abi.
Yani harbiden Hate'in bug'ını bilen var mı?
Hate'in bug'ını bilen var mı?
Teşekkür ederim. Kardeşim çok sağ ol. Yani teşekkürler ama harbiden beni mahcup ediyorsun. Buna gerek kalmadı o zaman. <laughs> Biz Oğuz'u mu alacağız? <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum.
Aynen.
E şimdi on, bir dakika, bunu kendine almadan atamıyorsun.
Bak bak.
Bu bir, önce kendine aldı sonra bana mı attı?
Evet.
Aynen.
Evet.
Allah Allah. Bak hele ya.
Bak şimdi kanka şöyle güzel bir yönü var.
Oğlum ne güzel duruyor lan bu arada.
Ee, tek para çıkarsa Uaz'ı alırsın.
Aa, sette ne güzel oldu.
Evet.
<laughs> Onu fark ettin mi?
Evet, setle çok iyi durdu. Şimdi bir şey soracağım. Kendisine hangi rengini almış onu merak ettim. Ona, kendisine de be beyazı zaten almıştır.
Ay, beyaz beyaz.
Başka aldım abi.
Başka almadı.
Bir tane bana, bir tane kendisine aldı. Agam be. Bakayım koymuş mu?
Bu arada sana bir şey söyleyeyim. Senin oyun içinde popülerliğin kapalı ha.
Evet.
Nasıl?
Onu söyleyecektim ben. Oyun içi popülerliğin kapalı şu anda.
Bak onu bir açsana. Gözükmüyor.
Popülerliğim gizli mi?
Hı hı.
Evet.
Aynen.
Kim yaptı onu?
Geçen maçtaki ben Orhan'a uçağı kapat dedim.
Bakayım.
Salak popülerliği kapat.
Abi.
<chuckles>
<laughs>
Ha şimdi.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah'ın delisi.
Ya Orhan bilmiyorsan kullanma ya. Abi nasıl yapabilirsin böyle bir yanlışlık? Nereden açılıyor?
Abi gizlilikten, gizlilik ve sosyal.
Gizlilik en alttan bak sağ
Ben popülerlik kasıyorum. Bu engel olmaya çalışıyor ya resmen.
Dış, dış minnakların işi.
Yukarıda abi bak.
Dış minnakların işi.
Nasıl yapmış ki bunu? Şu anda açıldı mı?
uçağı kapatmaya çalışırken büyük ihtimalle
Baksanıza. Lan ne alakası var ki uçak?
Bakıyorum.
Bak arkadaşlar Zeppelin'in şeyi bu bu arada. Zeppelin'in animasyonları görmek için.
sana ondan gelmemiş ekrana.
Açıldı.
Açıldı abi.
Allah kahretsin ya. Bak yirminci sıradayız haftalık popülerlikte. Şu anda Orhan yüzünden bak, belki Orhan bunu yapmasa kaçtaydık anası diyeyim.
<chuckles>
Orhan bunu yapmasa kesin ben birinci falandım arkadaşlar haftalık popülerlikte ya.
Net.
Of bak hani harbiden net ya.
Bu arada söyle, söylemeyi unuttum. Hate'in çok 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 selamları var Vuralcığım.
Aleykümselam abicim, aldık o selamı <laughs> zaten bu şurada, şuradan aldık abi o selamı.
Yok, ö- ö- özel, özel, özellikle iletmemi söyledi.
Çok pahalıya geldi o selam. Hate'cim canımsın kardeşim. Arkadaşlar Hate'le bir video gelsin değil mi artık? Hate, insanlar seninle video istiyor. Hazırla kendini. <laughs> Kendini hazırla, geliyoruz.
Sen şimdi nane yemedin mi? Oy.
Hop bastık. Abi gerçekten var ya şu an arkadaşlar hani harbiden dengem bozuldu.
Tek attım.
Bu arada ben bu videoda ne like istedim ne bir şey yaptım değil mi? Şuna basarken arkadaşlar
Harbiden ha.
Evet.
sizler de eğer birer like atarsanız çok çok tatlı. Bak gitmiyor, görüyor musun? Gitmiyor ya.
Kankacığım şimdi kasadan çıksana bir.
Şu anda bir şey diyeyim mi?
Kasadan çık.
U C bile yetmeyebilir ha bir tanesine. Dur like istiyorum dur.
Kanka böyle boş boş bakma.
Birer tane like atın lütfen dostlar. Tam olarak şu anda durun. Birer tane like atın. Arabalarımızı alacağız. Oyun içinde bakacağız. Ama sizlerin altmış, altmış olduğu like'lar bu tarz videolarda çok güzel destek oluyor. Şimdiden teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Bu arada bir nokta altmış sekiz olmuşuz bak. Dün abone olun dedim. Bir anda bir nokta altmış yediden altmış sekiz oldu. Abi bir şey, benim izleyicim niye bir şey demeden <laughs> yapmıyor ya? Bir insan abone, yani abone olup izlemek falan, izlerken like atmak falan, bunu sürekli söylemek mi lazım anlamadım onu. Evet Hidra Bey dinliyoruz.
Evet canım şu arkadaki aracı kaldır.
Oo bak ulti, ulti atıyor şu anda Hidra. Ultin mi kanka bu senin?
Aynen. Aynen.
Ul-, ultin değil mi? Tamam. Hidra'nın ultisini atıyoruz. Bir dakika şuna basacağız.
Lan bu değil, bu ne alakası var? Bunda değil ki o ha.
En altta. Kaldır onu oradan.
Şunu şöyle yapacağım.
He, biz, bizde yokmuş gibi çaktırma.
Ha. Tamam, yok bizde bu.
Bizde yok.
Yok abi bizde bu.
Ano sanacıma üst, üstündeki seti de çıkar.
U J'ye tıkladım.
Şey giy. E, bu mor ögelerden giy.
Moroge al.
Oh mis.
Hem de süreli bak, iyice fakir, iyice fakir zannettiriyoruz.
Tamam. Bak bakalım abi. Tamam. Güzel.
Çok güzel.
Çanta zaten kötü.
Çanta zaten bok gibi.
Şiş.
Ne yapacağım şimdi?
Tamam, şimdi aç kanka. Şimdi bir de besmele çek aç.
Aa, kendimi kız gibi hissettim bu seti giyince. Bu, bu seti giyen var ya, net kız oluyor yani, öyle söyleyeyim. Bu seti yani hiçbir erkek oyuncuda görmedim.
Harbiden biz niye kız setiyle açmıyoruz? Bu oyun kızları seviyor.
<laughs> Ben hiç öyle bir şey görmedim.
Bize özel hiçbir şey gelmiyor.
Dur bakayım. Ah lütfen at, lütfen lütfen lütfen. E yuh be kardeşim, bir kere git, ne olacak oğlum bir kere gitsen ya. Şu anda gitmezse yetmiyor ya, U C, U C bitiyor.
Önemli olan ikiye atsın.
Şu anda gitmezse U C bitiyor, şaka gibi abi. Vallahi şaka. Hate olmasa demek ki ben sadece bir tane alabilecekmişim. Bastım.
Onu da alabileceğim mi acaba?
Lan onu da alamayacakmışım. Allah kahretsin. Harbiden Maserati ne alırsınız oldu. Lan param bitti. Aa, hızlan mı diyeyim? Değil mi?
Hayır hayır hayır.
Hızlan deme, sıfırlar direkt.
Hayır hayır hayır. Başa <laughs> sıfırlar başa
Şaka mı?
<laughs> Öyle bir şey yapma.
dönersin.
Maserati ne alırsınız?
Deli.
Oğlum param bitti ya.
Aman aman aman.
Abi resmen.
Bak şimdi Vural, arabanın önündeki a- amblemi görüyorsun değil mi?
Efendim abi. O, o üçlü bir şekilde Tencent'e değil mi abi?
Bak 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 yok. Üçlü bak. Üçün biri diyor aslında orada bak. Bir tane de aşağıda çentiği var ya onun.
Aynen, üçü, üçün biri o bana geldi abi. O bana dokundu şu an. Hate kaça aldı acaba ya? Ulan bakın arkadaşlar, ben otuz bin U C yükledim, alamadım. Düşün, Hate iki tanesi için ne kadar harcadı acaba?
altmış.
<laughs> Bu düz bir matematik yaptın bakıyorum.
<laughs>
<laughs>
altmış beş hadi. Hadi benden altmış beş.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Söyle.
<laughs> altmış dört K.
altmış dört K abi, yazık ya. Gerçekten çok
Ben altmış dört demiştim lan.
Ama ama e, dört materyal.
iyi bari. dört materyal geldiyse iyi. Beni niye böyle yapıyor oyun, ben anlamıyorum ya.
Düzeleceğiz albayım. Şimdi inşallah ikiye atarsa.
Bir şey söyleyeceğim. Bu oyun neden beni sürekli tek tek atıyor abi? Bir kere bile tek hakta falan gitmiyor. Ben bunu anlamıyorum. Acaba hesabım sorunlu falan mı ya hesap?
Bak bazı hesaplar var.
Sorunlu ya o. O araba sat.
Acayip absürt çıkıyor böyle. Bazı hesaplar hiç çıkmıyor. Hesapta bir harbi ipnelik var yani.
Var abi var. Ya bir de bir şey soracağım bak. Şu an bir kere olsun ileri gitsin ya. Bir kere olsun iki gitsin yani. Gitmez mi? Bir kere sekizi göreyim.
Gider.
Bir kere bile görmedim oğlum ya. Lütfen sekize git. Ne olur bak.
Evet.
Sana yazıklar olsun.
Evet.
Başka da bir şey demiyorum ya.
Bıraktı yeri.
Ben abi ben uğraşamam bununla.
Cibiliyetsiz oyun.
Ben aldım ya bunu.
Ben bunu alıyorum arkadaşlar direkt. Hiç umurumda değil. Yani şey için e, ne derler ona? Bunun için önümüzdeki günlerde bakarız. Ama şu anda ikisinden de birer tane alıp oyun içinde bakacağız. E, gerçi alamıyormuşuz bu arada da Allah'tan hate var yemin ederim. Her neyse. Şimdi bu zaten var bizde. Bunu zaten beğeniyorduk. Burada da bunu beğeniyorduk değil mi?
Aynen.
Evet.
Bunu çekelim abi.
Bunların da ölüm duyurusu var bu arada.
Aynen, bunların da ölüm duyurusu var. Ona da bakarız. Hızlıca gidelim. Oyun içinde bebek gibi bakalım. Hiç uğraşmaya, başımızı ağrıtmaya gerek yok dostlar. Aa, açtı mı? Lan ne oldu?
Evet.
Bu niye?
İki tane aldın ya. Galiba bunun da iki daha çıkıyor.
Ha, görüntüsü geldi galiba. <laughs>
Aynen. Açıldı. dört materyal olursa alıyorsun.
Bak şimdi bir, iki, üç.
Şu açılışa bak.
Üç tane daha alırsan, üç araç daha alırsan bu beleşe geliyor.
Oh.
Üç araçta babayı alırım ben şu an. Almıyorum. Kalsın böyle bu.
Ee, yani bir yüz K U C'yi alırız.
Kardeşim sana güle güle. Sana güle güle. Buna abi bakarız ya. Şu anda saldım arkadaşlar bunu. Normal araçları oyun içerisinde görmemiz kafi. Şöyle ben setimle zaten uydurmuştum onu mük, mük bir şekilde.
Bir de çantayı çıkardın mı üf bebek.
Neyi takalım? Buna takalım. Hepsinin destansı olması harbiden garipmiş ya. Bu biraz şaşırttı beni açıkçası. Ne dedin kanka sen? Çanta mı?
Aha.
Ne alakası var la çantayla?
Ben o çantaya gıcık kapıyorum ya. Buluttan dolayı.
Lan oğlum ne alakası var çanta, mis gibi çanta ya.
Ben, ben dur ben de o çantayı takayım.
La değişti.
<laughs> Of çok iyi.
Gene hatırlattık ya.
Ya Allah
Sinirlerim bozuldu.
Of çok iyi çanta ya.
Allah. Allah Allah. Bak hele ya. Her neyse dostlar, yeni güncelleme zaten bebek bildiğiniz gibi. Biz hızlıca gidelim. Sakin bir şekilde hem ilk başta hayvan gibi killerimizi alalım orada. O futbol yerinde. Sonra da arabalarımıza keyifli bir şekilde bakalım. Devam.
Şimdi
Bölgedeki oyuncu yine otuzu gördü. Havada ölmezsek beyler en soldan
Ölmeyiz ya havada
İnşallah.
başlayacağız.
herhalde.
Daha rahat ederim diye dostlar en sola geldik.
İnşallah. <laughs>
İnanılmaz kalabalık çünkü. Hızlıca silahlarımızı alalım abi. Şu Maserati'yi oyun içinde bir görelim bakalım nasılmış.
Supplies.
Bu taraflara gelen yok şu an galiba.
Aldın abi abi.
Geldim geldim. Duvarda pusan var ha, dikkat edin böyle.
Enemies ahead.
Tamam, aldım onu. Şuradan en soldan içeri dalır, dalarız.
Marked a location.
Ortaya, hiç ortaya girmeyelim. İçeride çok pusu vardır abi. Her köşeye dikkat. Çok pusuyorlar, dikkat abi.
Bir de yatıyor da göremedim.
Atladı, kaçtı kaçıyor.
Kapınız var abi.
Sağınız tamam. Sağınız temiz.
Oy.
Çok iyisin.
Kafası yarıldı adam. Altta baygın var abi, gel istiyorsan.
Var.
Geldim. Oo.
İki tane iki baygın var, bir tane daha bunda da var.
Ne diyorsunuz ya? En sevdiğim şeyler ya.
Senin, senin hakkın mı?
Aa, arkadaşlar çok hoşuma gitti şu an. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaç kişiyi birden vurdum.
Yukarıdan gelen var.
Aynen buradan geliyor bir tanesi.
Allah kahretsin.
O ne?
Arkadaşları var onun, dikkat. Candayım abi ben.
Ah, bir tane daha var, bir tane daha var. İki var, iki.
Gidiyor canım.
Ya.
Canları var abi son bir.
Nerede?
Merdivendeydi.
Bir.
Teksin Vural.
Peki Mert tutuyorum.
Gel abi şuraya gel şuraya gel.
Enemies ahead.
Uçak geçiyor.
Acele yok, sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Kitin var mı abi fazla?
Bekle bir dakika.
Gel bırak.
Şunu çekeyim.
Helalsin be.
Güzel, temiz arkadaşlar. Temiz, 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 temiz.
Tek sanıyordum.
<laughs> yirmi kişi çıktı değil mi?
Evet, bir çıktım yirmi kişi geliyor tamam.
Baygın geldi abi.
Ben size bak gram yardımcı olamadım.
Çektin onu da.
Can dönüyordum. Geliyorlar.
Thank you.
Sıkıntı yok.
Olsun abi, ölmeyin de. <laughs> Geliyoruz.
Ölmedik şu an.
Döneceğim bir saniye.
Ha, üstümüze falan dolanıyor. Aa Mert bu tek. İki biziz, o tek. Gel oynayalım.
Tamam abi.
Solda galiba. Burada pusuyor. Oha.
Ben önden giriyorum, arkadan gel abi.
Tamam.
Çok iyisin.
Gel. Geriliyorum şu an burada. Uçak için.
<laughs>
<laughs>
Gerilerek geliyorum.
Temizledik temizledik. Tamam gelin abi, biz de ikimiz sadece Mert.
Pilotun kafasını sıktım.
Sıkıntı yok. Best o ya.
Git diye bağırıyor pilota şu an.
<laughs> Evet.
<laughs>
Oyunda küçülmeye gitmiş sanki herhalde. Tek uçak verdiler bize. İkimiz aynı uçakta geliyoruz.
Ha, ikimiz de bindik geliyoruz.
Oyun, abi oyun şey tasarruf devrine girdi.
<laughs> Tasarruf.
Mesela bile yan yana oturduk geliyoruz.
Vallahi arkadaşlar güzelce temizledik. Bizimkiler gelir hemen, onlar da lootlarını yeniler. Burada bebek gibi loot var çünkü. Ardından gideriz Maserati'lerimize bakarız. Bakalım oyun içinde nasıl görünüyormuş. Ankara Messi, Ankara Messi. Lan ne yapıyorsun bot?
Vural şuraya doğru bir şut çek bakayım.
Oo gönderiyorum abi hemen seni.
Al abi şunu.
Sen bir araba bak gel abi.
Adam bas abi.
Dur seni yola doğru göndereyim abi ben.
Ben basayım mı arkadan?
Yol neresi? Abi oturtman lazım kendini yalnız. Gönderiyorum. Hop! Bak abi sen bir araba bak gel abi.
Oha.
Baksana. <laughs>
O zaman biz de arka tam tersi yola bakalım şöyle. Dur bakayım Baytar abi nereye bakıyor?
Tamam bir tanesini daha fırlat oraya doğru.
Mantıklı. Şu alt yola fırlatayım.
Tabii. <laughs> Hadi Allah'a emanet.
Mert sen de beni lan.
<laughs>
Dur ben topuzum.
Oha lan.
He. Ben seni nasıl açacağım? Şimdi şuna mı basacağım?
Bekle,
Ha, ikili
Yo.
bekle, bekle.
buldum burada.
Evet, bas.
Okey. Karı nasıl kaldıracağım ben buraya?
Bu ikili lazımdı değil mi?
Arkadaşlar Mert beni gönderdi.
Üf, çok güzel bastım ama.
Ama Bulut da arabayı buldu galiba.
<laughs>
Tamam çok güzel. Hadi bakalım. Bakalım Bulut Maserati'ni alırsınız.
Bekliyorum.
Nasıl bir şeymiş? Şöyle arkadaşlar hemen bastım. Of.
Ananı avradım. <laughs> Oo.
Oğlum oyuna var ya oturmuş ha. Sese bakayım bir dakika.
Sese bak.
Bir de içine beş N'den baksana.
Uf, çok iyi bu arada.
Uf. Of.
Maserati.
Of.
Bu ne lan? Dur üstüne çıkayım ben de.
Mükmüş lan.
Hadi let's go. <chuckles>
Cidden çok güzel yapmışlar.
Arabadayken niye shift çalışmıyor peki? Oy oy. Aa, bunun şeyini de ben yeni görüyorum he. Bak bu soldaki bunun şeyi değil mi muhtemelen?
Ya showroom.
Bunun showroom'u, evet. Bunu da ilk defa görüyorum arkadaşlar. Uaz'ını da hemen buluruz. Ona da bakarız bir bakalım. Sizce hangisi güzel onu da yazarsınız siz zahmet.
Yo, bu ne?
Bu ne lan?
<laughs> Bununla alakası yok buranın.
Lan burası ne?
Efsaneymiş.
Aa!
He, bunu biliyorum ben, tamam tamam.
Lan bunlar ne arkadaşlar, bu ne?
Silah siz, siz silah artı basıyordun diye biliyorum. Yanlış.
Silah artım basıyor.
Silah artı mı basıyoruz?
Öyle bir şey vardı sanki sanırsam.
Fotoğraf çekmek bile getirmişler. <chuckles>
Belki o artı basma olayı falan var ya.
Silahlar gözüküyor.
Aa! Arkadaşlar Baytar abi bu artı basma falan değil ya. Bu, ne bu ya? Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı? Yorumlara yazın. Sevgili dostlar. Bunun hiç tuşlama, tıklama yeri çıkmıyor değil mi kimsede?
Yok, çıkmıyor.
Biz emülatörüz
Abi çıkmadı.
Evet.
diye çıkmadı mı bize acaba? Mobillere mi çıkıyor acaba?
Yok ya.
Yalnız var ya Maserati de var ya, Maserati'ymiş ha.
Aynen.
Baksanız abi.
Maserati bayağı iyi bu.
Benim de olsa ben de binsem.
Çok güzelmiş.
<chuckles>
Al, al abi senin olsun. <laughs>
<laughs>
<chuckles>
Ben Baytar abi gezdiriyorum.
Al senin olsun.
<laughs> Şuradan
<laughs>
Sen de beni gezdirsin abi.
bir Uaz bulalım.
Bize, biz de buggy ile geliyoruz arkadan ama.
<chuckles> Fakir fakir.
Tamam şu yola doğru gidiyorum. Arkadaşlar yani bakın. Arabanın tasarımı, şu kaslı yapısı böyle oyuna çok yakışmış. Allah kahretsin.
Tasarım harika. Adam var.
Adam var abi.
Adamlar var.
Adamlar var.
Bot var bir tanesi vardı.
Bot mu lan o? Bot galiba.
Bot o.
Bot neye sıkıyor?
Ama Uaz öyle durmaz ki.
Sanmıyorum, gerçek gerçek. Biri de bu ağaçta.
Enemies ahead!
Bir S S var abi.
Bunların kankileri nerede sizce? Baygın o da.
Baygın değil, patladı adam ama.
<unintelligible> Yok abi artık.
Lan ne oluyor masum?
Öyle baygın mı olur ama?
<laughs>
Adam göz tam scope
Ne oldu?
<laughs>
açtım altı x ama patladı adam ama. Dur ben onu bir toplayayım yerden.
Ne olabilir ya?
<laughs> Nerede o?
Tövbe estağfurullah ya.
Bak bak bak.
Adam deldim bildiğin ya.
Bak.
Bunlar burada ne yapıyordu peki bro? Kaslı.
Aa, yeşil fişek var.
Yeşil fişek mi? Aha! Aha!
Yeşil fişek.
atmışlar ama bulut galiba.
O ne?
Atmışlar, bilmiyorum, bakmadım.
Yeşil fişek mük bir olay da top drop düşüyor böyle.
Yapma be.
Ve vurabiliyorum falan.
Atmış mı?
Ha.
altmış galiba bulut, mermisi yok çünkü. Agam ben
Hımm.
Şerefsiz.
neyse anlak.
<laughs> Bu marketten alınıyordu bu arada.
Ya çok. <laughs>
Para varsa
kırk para var abi bende.
on altı var.
iki var bak.
o güzel. Altı var. <laughs>
Çıkmıyor. <laughs> Zorlamayın, çıkmıyor. Bize bir Uaz lazım. Aa oğlum masum ne oluyor?
Abi ben beceremiyorum.
Donuyor monuyor bir şey oluyor. Ama Toros'a getirmemesiyle getirmemeleri
Aa,
Aha, arkadan
üzdü.
arkada adam var, bize sıkıyordu.
adamlar var abi.
Ciddi misin?
Evet.
Hadi dönüp onu ziyaret edelim.
Nerede adam o?
Yukarı doğru mu yoksa?
Çağırdı ama böyle.
Ha, çağırdı mı?
Sola doğru.
Dükkanın arkasında galiba ya.
Enemies ahead!
Çağırdıysa dikkat edin. Pusu olabilir.
Çağırdı çağırdı.
Sağlam pusu. Of of. Of çok kasıyor. Size bir şey diyeyim mi? Bu takım kasması ha.
Duralım.
Dikkat edin.
Büyük bir kasma oluştu.
Nerede acaba?
Tam ne yönden sıktığını kestiremiyorsunuz mu?
Bu tarafta, bu taraftan sıkmıştı ama. Ha burada. Bot mu lan bu?
Ne yapar?
Marked a location.
Bot galiba bu.
O zaman o başkadı.
Hayır. Değil değil gerçek gerçek.
Bot değil, bot değil, bot değil.
Taş.
İkiler.
One like abi. Taş duruyor.
Taş yaşıyor mu? Ha gördüm gördüm.
Arkasına.
Tamam. Bot geliyor.
Bu silahların olduğu yer var ya az önceki.
Hı hı. Evet.
Acaba onlar modifa böyle modifiye falan mı edilecek? Hani bu ziyar olsun o gösterdiği silahlar falan. Boşuna getirmez herhalde P U B G onu.
Niye evet niye sadece onlar var değil mi?
Aynen scope kısmından falan hani böyle desenli oluyor ya A V M'de falan vardı.
Mantıklı evet. Doğru. Onlara özel bir şey olabilir. Bir Uaz bulalım acilen.
Ha, bedava, bedava reklam yapmaz ya P U B G.
Ben
Uaz vardı abi. Hmm, neredeydi o ya?
Şey şey.
böyle
Şey alan.
Tepede vardı galiba.
benzinliğe gidelim ya.
Üstü kapalı alan.
Şu e, aslanın yakıtını bir dolduralım ya.
Evet. Aynen abi, bu aslan neydi? Yattığı yerden belli olur ama onun konumuzla ilgisi yok. Neyse. Ee...
<chuckles>
<laughs> Aslanın bir şeyi de aslandır falan. Aslanın eşi de aslandır abi. Of.
Boş ver abi öyle bir şey.
Abi oğlum çok güzel
Konumuzla bir alakası yok.
<chuckles>
lan bu. Bayağı güzel duruyor arkadaşlar. Oh. Fulluyorum.
Bizde Uaz var abi.
Bu zor, zor fulleniyor. Niye? Tam geniş.
Oğlum bu de deposu büyük. Deposu geniş, ondan kaynaklanıyor.
Sen Toros istiyorsun değil mi şimdi?
He. Yok var.
Deposu dolarsa yürümez yalnız araba.
Bastım kanka. Arkadaşlar Maserati'nin bu sedanına bayıldım.
Uaz var abi sağda.
Öyle mi? Oh çok iyi.
Enemies ahead.
Ona da bir bakalım hemen hızlıca.
O burada.
Onun sesini merak ediyorum ben ya.
Hızlıca ona da bakalım dostlar.
Onun sesinin mantıken biraz daha böyle kal- kalın çıkması lazım.
Boğaz mı lan?
Evet evet evet. O şey değil mi? Üstü kapalı olan değil mi?
Aynen.
Hadi
Galiba.
Çadırlı bu.
bakalım bismillah.
<laughs>
<unintelligible>
Hop.
Çadırlı da değil sanki.
Oğlum bunda yok. Bunda değil ki o skin.
Bu değil.
Ya Mert! Mert!
<laughs> Ne bileyim abi ben Uaz gördüm.
<laughs> Brandal olan o.
Allah'ım ya. Beni de yanılttı anasını satayım. Ben de beynim yandı biliyor musun?
Ben de bu sandım o.
Bu değil falan gibi beynimden bir şeyler geçiyor böyle.
Ben düşündüm de ne bileyim.
Ah be. Ne günlerimiz geçti burada Galata'nın orada.
He ya vallahi.
Abi bütün <unintelligible> girince abi beynim sulandı ya.
Arkadaşlar Maserati uçuyor. Abi inşallah buluruz ya. Ben genelde bulamam ama böyle olunca dur bakalım.
Arıyoruz çıkmaz.
Yok galiba.
Çıkar çıkar. Ulan arkadaşlar amacımız onu bulmak.
İnşallah.
Çünkü şimdi ben adam vursam ne olur? Arabaya bakamam mantıken. O yüzden onu bulana kadar arayacağız. Yapacak bir şey yok. Oo Baytar abi. Yok mu iki Maserati'miz ya? Abi burası alan dışı yine de yok bu arada. Yalnız ikinci elini sana bıraktım abi, fark ettin değil mi?
<laughs>
Abi ikinci el olsun, üçüncü el olsun benim olsun ya.
<laughs> Doğru bu arada.
<laughs>
İsterse yirmi ikinci eli olsun abi.
Ön lastiğini alaydın ya.
Yine benim olsun, olabilir. Lan ne oldu? Fren yap. Abi bu bozuk çıktı.
Bir de bundan e, gazdan
Aha!
Ne oldu?
Vallahi buldum.
Buldun mu? Tamam, geliyorum biraz.
Lan ne oluyor sana? Kendine gel Maserati. Heh. Arkadaşlar hazırsanız. Allah kahretsin. Gel abi gel. Gel dönüştüreceğim bunu ileride.
Ben, yok ben ben Maserati'yi bırakmam.
Gel alan içinde dönüştüreceğim. Tamam sen. <laughs>
<chuckles>
Baytar abi bu saatten sonra Maserati'nin Maserati'nin altına binmiyor.
Kaçırın gözüküyor.
Minimum seviye Maserati arkadaşlar.
O nasıl bir minimumluk?
Dönüştüreceğim, dönüştüreceğim, dönüştüreceğim.
Sabırsızlıkla bekliyorum şu anda.
Oo, oy.
Uy.
Oy bir şey geliyor. <laughs> Beni al ona.
Bir şey geliyor.
Beni ona al.
Beşene?
Maserati. Ne alırsınız?
Abo.
Oha!
Fenaymış bu arada.
Oha! B Ş N'ye bakın.
Parlıyor bunun.
Şu direksiyona acil bakmanız lazım. Lan direksiyon ne?
Oo turunculu.
Oo, bunun sesi de şey ya.
Sese baksana.
Sese bak, sese bak.
Yapıyor. Of!
Maserati Touch Control Plus.
Çatlıyor patlıyor bak, çatara patara.
<laughs>
Çatara patara çatara patara. Ananı avradını bak bak kükrüyor bak. Gulu gulu yapıyor. Gulu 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 gulu. Oo tamam Mert yeter artık Mert.
Sarıyor.
<laughs> İnmeni bekliyorum, lafı uzatıyorum, hala inmiyorsun ya.
<chuckles> Neden oldu? <chuckles>
Benden daha çıkmaz.
Of bak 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 çatara pataraya bak baba. Bak bak gulu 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 gulu. <laughs>
<laughs> Gule gule.
Kesin, kesiciye giriyor mu kesiciye?
<chuckles>
Ne oluyor abi?
Kanka Baytar abi hazır Maserati almışken önünüze geçsin ya.
Maserati ne alırsınız? Adamlar nerede pusuyor bu arada?
<chuckles>
Her yerde.
Baytar abi geçsin, arkasından gidin siz de.
Herhangi bir yer.
İlk sizi bitirmesinler.
Diyorsun. Baytar abi
Baytar abi
Oğlum bizi kim bizi
kullanalım mı?
yemlik görevi sen evet kullanacağım
bitiremezler ya.
Anca yargılarlar.
tabii.
Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar. Yalnız
Ben top olacağım
Peki.
arkadaşlar şuna baksanıza ya.
ondan sonra.
Sen nesin ya? Sen nasıl bir bebeksin ya? Senin Allah belanı versin.
Ses çok hoşuma gitti ya.
<laughs> Allah belanı versin de abi.
<laughs>
<laughs>
Buralar boş ya.
Şu kadar arabanın içinde en güzeli bence şu Uaz'ınki.
Ee, markasız olan değil mi? Bence de çok kastı.
Hayır hayır bunun bunu. Maserati'nin. Bunun sesi çok güzel ya. Hoşuma gitti.
Sesi çok iyi. Kanka sesi gülü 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 gülü.
Patlatıyor ya efsane.
Çat pat çat pat olayı çok iyi baba.
<chuckles>
Bak o
Hırslandım.
Bak bak.
Tam dozunda işte. Bazılarınınki çok abartılı, bazılarınınki
çatara patara çatara patara alıyorsun Maserati, çatara patara çatara patara geziyorsun.
<laughs>
<laughs>
Gulu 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 gulu.
burası dolu olabilir. Yatan falan vardır.
Of.
Kastı mı?
Kastı. Şu tepeyi bence aldık.
Var.
Hop. Üstümüz varsa eğim. Of ne güzel yanladı lan araç. Eğim olabilir, dikkat. Hmm. E güzel. E nerede millet?
Araba geliyor. Toros.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Aa şey geliyor.
Gördüm.
Sıkayım gelsin abi.
Ya sen mi lan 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 bulut lan
Ne geliyor?
Top
bulut
Enemies ahead!
geliyor.
ta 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 tahliye geliyor
Gördük abi galiba
Enemies
diyecektim de top
evde aynen.
ahead!
geliyormuş.
<laughs>
Durdular evde.
Aa iki. İkiler.
Oo, kankacığım buraya hatırladın mı?
An an. Ah.
Bak bak bak.
Yukarıda şurada.
Otosmoke attım.
Yukarıda bir.
Bir kaldı.
Geldim.
Helalsin abi.
Oğlum ne oldu lan size?
Aa.
Tam dört takılı kalmış bende abi.
Gel şöyle gel, seri gel.
Abi bana seri şey yapmanız lazım, geldim.
Size ne oldu? Aa Bulut!
Bulut.
Geldim.
Bulut!
Bulut. Bulut.
Ah!
O da ah
Direkt Başar abi.
Size ne oldu abi? Oğlum
Abi ben toptum.
yıkıldılar.
bak sadece aşağıdaki
Araba geldi, araba geldi, araba
Araba
Araç geldi.
geldi.
geldi ananı avradını.
Thank you.
Evet.
Yıkıldık.
Maserati. Ne binersiniz? <laughs> Oğlum ne oldu? Mas Al tamam Maserati sizin olsun şerefsiz.
Ya
Ne yapıyorsun ya? Bir adı arkadaşımı tutuyordum. Şerefsiz. Beni niye eziyorsun arabayla? Puşt. Bakayım bir dakika, ölüm tekrarıma bakacağım. Abi ben aşağıdaki Toros'a baktım.
sen...
Yukarı döndüğümde size ne oldu? Ben onu anlamadım. Ada adam adam kimyasal bir silah mı kullandı?
Ben toptum, aşağı izliyordum.
Hani çok hızlı oldu.
<laughs>
Arkadaşlar anla ki. Bak bazen böyle durumlar olur arkadaşlar. Biz bunu bir sonraki açılımda telafi ederiz ama adamlar da bu, bu şerefsizler iyi rush attı. Ya dediler ki bunlar fight'tan çıktı, biz hemen kafalayalım dediler. Mantık doğru olanı yaptılar, doğru oynadılar. Çok uzatmaya gerek yok da. Bak beni nasıl eziyorlar. Bak nasıl eziyorlar. Oğlum bari silahla vursaydın. Ayıp denilen bir şey var ya. Maseratiler de gitti. Neyse sağlık olsun. Vallahi arkadaşlar ben e, şey tip olarak sedanı bayağı beğendim. Hate'in attığını hate için bu arada canımsın. Ee, şeyi de, ses olarak da Uaz'ınkini bayağı bayağı beğendim. Sizler de tabii düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bu arada bu yeni güncelleme bayağı mük. Burada böyle güzel güzel gameplay videoları çıkartacağım, haberiniz olsun. Çünkü çok fazla adam atlıyor. Büyük ihtimalle haritada bir tane olduğu için dostlar o yoğunluğunu her zaman koruyacaktır. Mesela bir önceki güncelleme nasıldı? İki tane falan vardı, adam bölüşülüyordu ama burada öyle değil. Videodan çıkmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.